Ya ben zaman konusuna değinmek istiyorum ya. Bu insanların zamanını alma, kendi zamanını verimli kullanma üzerine. Çünkü takıldığım bir konu var.
Çok değerli değil mi?
Çok değerli abi vaktin. Bir de mesela telefon açıyorum ya da biri beni arıyor. Ha, efendim diyorum. İyi günler. İyi günler. Ha, nasılsınız? İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Evet. Şimdi Orçun Bey bizim geçenlerde abi sadede gel, cut the chase. Ha, merhaba merhaba. Ya geçen bir şey vardı. Şöyle oldu. Nasıl yapalım? Böyle yapalım. Tamam görüşürüz. Okey. Çünkü ya şimdi günü ben bölüyorum, tamam mı? Önemli görevler kısa sürede bitirilebilirler, ertelenebilirler falan filan.
Hı hı.
Hepsini bir sıraya alıyorum. Mesela telefonla giriyorsun araya, değil mi böyle? Aradın beni günün ortasında. Çat diye böldüm. Her şeyi bıraktım. E-mail'i bıraktım. Ivır zıvır bıraktım. Çalıştım işi bıraktım. Seni dinliyorum. Nasılsın? Nasıl olayım? Nasıl olmamı istersin?
Nasıl olmamı istersin?
Ha, nasıl olayım? Ne diyeyim sana? <laughs> Abi bunu bazen yapmıyorum. Diyorum hızlandıralım, yapalım. Mesela toplantılarda bunu çok yaşıyorum ya. Siz öyle dediydiniz. Dediydiniz, demediydiniz. O öyle demişti. Bu toplantıda ben böyle bir not aldığımı düşünüyorum. Abi giriş, gelişme, sonuç. Bir sonraki konu. Geliş, gelişme. Ya çok fazla zaman tüketen şey var ve çok saygısızca geliyor bana.
Evet ya ben geçen şeyi yaşadım. LinkedIn'den mesaj. Onur Bey merhaba, nasılsınız? Bu kadar. <laughs> Tanımıyorum adamı. Hani ben bekliyorum ki ikincisini yazar. Nasıl asıl konuya gelir. Abi baktım işte Unread'de. İkinci gün baktım hala adam bir şey yazmamış. <laughs> Ben direkt delete. Ne diyeyim yani? İyiyim de sana ne? İyiysem iyiyim abi.
Özet geç.
Sadete gel. Yani bir pro...
Bir paragrafta anlat işte. Ne istiyorsun? Niye yazdın bu mesajı?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya bir profesyonel çevre var. Bir sen arkadaşım değilsin, dostum değilsin.
Bu şey, ben o konuda şeyi çok seviyorum ya. Şey vardı, İnci Sözlük vardı.
Hmm.
Okur musun, okul bilmiyorum. Birisi böyle kesin bir entry açar, böyle bir başlık açar, böyle uzun bir şey yazardı.
Eh.
İkinci hep gelirdi oraya özet geç piç yazardı. <laughs> Onu çok seviyordum ya, böyle hep aklıma o geliyor yani.
Ya çok kritik bir konu ya.
O yüzden zaman konusunda takıntılanıyorum. Yani insanların çok vaktimi almalarını istemiyorum. Onlara çok detay konularda böyle gereksiz uzun süren toplantıları falan istemiyorum ya.
Evet, aynı konuların konuşulduğu, aynı şeylerin tartışıldığı konular çok ciddi zaman alıyor.
Toplantının acaba zamanını kısaltsak, yani toplantıya girmeden önce toplantı notları kesinlikle hazır olmalı ve toplantının belirli bir süresi olmalı. Yani 20 konu 20 dakika.
Amazon öyle yapıyormuş biliyor musun ilk toplantıları? Jeff liste istiyormuş toplantıya girmeden önce. Eğer ki hazır değilse de toplantıya girmiyormuş. Toplantıyı iptal ediyormuş. Hangi dakikalarda ne konu konuşulacak?
Ne konuşacağız?
Yaz. Herkes hangi o konuyu kim atandı o konuya?
Heh, onu yaz.
O herkes toplantıda olacak mı? Olacak. Tamam yapalım. Giriyorlar 15 dakikada herkes ilgili konuyu dakikasını da biliyor. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. En sonunda soru section'ı var. Sonra toplantı bitiyor. Efsane.
Toplantı bence öyle olmalı ya.
Efsane.
Yani toplantıya girmeden bizimle bir şey paylaşmaları lazım ya da bizim bir şey hazırlamamız lazım. Ya toplantıya, yani bazı toplantıların o kadar boş olacağını biliyorsun ki yani giriyorsun ama sürekli mute. O sırada bir şey yapıyorsun, onu alıyorsun, oradan bir mail, toplantıya da odaklı olmuyorsun.
Evet.
Abi madem toplantıya odaklı olmayacaksın, girme.
Veya girmemenin kimseye bir sorun çıkarmaması da lazım yani.
Girme yani.
Girmediğinde kimse niye girmedi demesin.
Ya işte milleti hayır kırmamak için girdiğin toplantılar oluyor. Sana atmış işte hani sektörden şeyin sen de bulun falan filan. Abi girme yani. Hani.
Doğru.
Bu konu önemli ya. Bu konu iş hayatında kesinlikle optimize edilmesi gereken bir şey.
Bu konu ekip içinde de daha geçen yaşadık ya işte 2 hafta bir süre verdik. Hani bir yere başvuru yapacağız.
Ha başvuru için evet.
Yani biz işte 2 haftanın sonunda ben Erdo ile beraber yarım saatte hani onları kopyala yapıştır yapıp dokümantasyon haline getirip submit edeceğiz, göndereceğiz. Ya 3 saat sürdü toplantı. Ve bu 3 saatin bir saati birisi işini yapmadığı için, ikinci bir saati yine birisi işini yapmadığı için son saatte biz işte Erdo'yla asıl yapmamız gereken işleri biraz goy goyla böyle uzata uzata, çünkü böyle daha böyle şeydik yani espri <laughs> potansiyel seviyemiz yüksek olduğu bir saatte.
Evet.
Goy goyla aynen yani ChatGPT, Erdo, ben üçümüz toplantıdayız <laughs> tamam mı?
Viskiler koyulsun, içkiler açılsın.
<laughs> Ve ChatGPT ile falan işte sohbet ediyoruz falan. Ya 3 saat süren toplantının bir saat. Şimdi Erdo'nun da benim de 2 saatimiz çalındı.
Abi çok ağır ya.
Ya ve 2 saat ve beklemediğimiz bir 2 saat ve 2 saatte neler yaparsın yani. O zaman çok bozulmuştum. Bu zaman konusunu o zaman aklıma getirmiştim. Benim için çok değerli bir 2 saat alınmıştı yani hayatımdan.
Ya peki şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Ben kendim bu ama şey benim eski Fina zamanlarından kalma bir alışkanlık. Pazar günü böyle saat 6 gibi, 7 gibi falan otururum bilgisayarın başına. Bir haftalık ıvırımı zıvırımı tararım, bir işlerimi tararım.
Hı hı.
Kime ne yazdım, ne yazmam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor falan. Bir hızlıca geçerim üzerinden. Haftanın planını oluştururum. Bizim ekip için de böyle bir şey mi yapsak diyeceğim ama zaten pazartesi günü organizasyon toplantımız var. Tüm şirketi organize ettiğimiz.
Evet.
Ama bireylerin de kendi içinde bir şey yapıyor olması lazım. Yani yönetsel vasfa sahip kişilerin de.
Yani burada işte böyle bunu ya aslında bu kişide bitiyor aslında biraz. Yani o kişi bunu zaten bir amaç edindiyse muhakkak bununla alakalı kitaplar olsun, videolar olsun, belki çevresindeki bu konuya hakim insanlarla sohbet, muhabbet olsun. Ayrı bir iletişim yürütmek gerekiyor. Yani biz kimlerle sohbet ediyoruz abi? Yani işle alakası olmayan ama yaptıklarına çok beğendiğimiz insanlarla online toplantılar ayar.
Hmm.
Ya ben geçen, ya çok ilginç bak.
Mira'nın basketbol öğrenmesini istiyorum. Ve sırf bu yüzden araştırdım. İşte basket geçmişi olup da basket okullarıyla ilgilenen, bu işlere kafa yoran kim var? Sinan Güler. Adam popüler, milli takımın falan da çok iyi basketbolcusu ve niye onu seçtim? Yani seçmek tabii ki haddime değil ama niye onu tercih ettim? Ona ulaşmak istedim. Adam her yaz Amerika'da basket okullarına gitti. Amerika'daki basket kültürünü öğrenmek, gençliğinden bahsediyorum. Yani oradaki basket kültürü. Dedim ki Mira, ya adama ulaşmaya çalıştım. Discord'dan adama ulaştım ya. İnanabiliyor musun?
Discord'dan.
Aynen. <laughs> Orada buldum kanalı. Çok yerden denedim ama orada mı? Şimdi sorsan ya şansa bak Sinan Güler sana döndü mü? Abi dönmedi. Kaç kere dönmedi hem de. <laughs> Ya işte buraları kurcalıyor olmak lazım biraz bence. Şansını yaratman lazım.